Selamun aleyküm. Merhaba arkadaşlar. Selahattin Usta'nın mutfağına hoş geldiniz. Ben size şimdi ekmek tarifi vereceğim. Ekmeği pratik şekilde yapacağım. Nasıl mı yapacağım? Evet. Şimdi malzemelerimizi hamur yoğurma makinesinin haznesine ekliyorum. iki bardak ılık su, klasik bardak. Yani herkesin evinde bulunan klasik bardaktır. Önce ne yapacağız? Mayanın aktif olması için mayayı kullanacağız. Önce mayayı suyun içine ekleyeceğiz. Tuzu püf noktası ondan sonra ekleyeceğiz tuzu. Şekeri şimdi ne yapacağız? Şöyle bir yemek kaşığı şeker ekleyeceğiz. Şöyle bir güzel bir karıştıracağız. Mayanın aktif olmasını sağlayacağız. Ne yapacağız ondan sonra? Aldığı kadar un. iki bardak suya aldığı kadar un ekliyoruz. Ne yapıyoruz? Şöyle önce atıyoruz. Eğer elle yoğuruyorsanız kaşığına şöyle karıştırın karıştırın. Ondan sonra kontrollü şekilde ekleyin. Bunlar püf noktasıdır. Şöyle kontrollü bir şekilde atıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Makineyi yavaş yavaş. Hızlı çalıştırdık ne olur? Unlar havada uçuşur. Hızlı olursa. Onun için ne yapıyoruz? Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Makineyi çalıştırıyoruz. Hamur kendini toparlamaya başlayınca hızlandırıyoruz. Bunlar arkadaşlar püf noktasıdır. Evimizde ekmeğimizi kendimiz yapacağız. Yani marketten, bakkaldan almayacağız. Tertemiz olur. Tuzu ne yapıyoruz? Bir tatlı kaşığı ne yapıyoruz? Şöyle tuz ekliyoruz. Biraz tepeleme. Çok tepeleme değil de az tepeleme. Evet arkadaşlar. Üzerine hamurumuz çıktı. Üzerine ne yapıyoruz? Poşet. Poşeti şöyle güzel bir şey diyoruz. Sarıyoruz.
Ne yapıyoruz? Şu bezi altına seriyor. Şöyle üstüne bunu seriyor. Sıcak olması lazım. Havalarda yani ev sıcaklığında olacak. Bunu da üzerine örttük mü yani aşağı yukarı bir saat böyle dinlendireceğiz. Mayası az olduğu için maya bir yemek kaşığı dolusu. Mayası az olduğu için ne kadar çok bekletirsek o kadar kabarır, güzel olur. Bunu şimdi bir saat mayalandırıyoruz. Evet arkadaşlar, bayağı kabarmış. Şimdi ne yapacağız? Beze yapacağız. Hadi bakalım. Tezgahımıza şöyle hafif un yapıyoruz şöyle. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Hamurla şöyle güzel güzel oynuyoruz. Az bir un ekledik. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani ihtiyaç duydukça azar azar ne yapacağız? Yine unumuzu ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle ne yapıyoruz? Ekmeğimize şekil veriyoruz. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Yine bir saat. Bir saat ikinci mayalandırmamızı yapıyoruz. İkinci mayalanma. Bir saat. Yani böyle de yapabiliriz. Bez halinde rol ekmek de yapabiliriz. Eğer böyle işiniz varsa ben bugün böyle yapacağım. Benim bir de biraz işim var. Bir dahaki sefere rol ekmek. Günde bir video. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yorum yapın, abone yap, abone olun. Ben bunu mayalandırıyorum bir saatte. Ondan sonra yüz seksen derece, yüz doksan dereceye veriyorum. yüz seksen de olur da yüz doksan daha iyi bence. Her fırın bir değil. Siz kendi fırınınıza göre ayarlayın.
Evet sayın seyirciler, şimdi bir saatte ikinci mayalamayı yaptık. Şimdi un, yumurtanın yarısı, yumurtanın sarısının yarısı, az yoğurt, az da sıvı, sıvı yağ, çok az. Karıştırdım ve ekmeğimizin üzerine sürüyorum. Çok güzel ekmek oluyor ama ha. Size söyleyeyim. O kadar şahane ekmek oluyor ki. Şimdi sürdüm. Şöyle makasla ne yapıyoruz? Şöyle ekmeğimize makasla iz yapıyoruz. Şimdi fırına atıyoruz. yüz doksan derece. Evet, ekmeğimiz çıktı. Bu bezi örtmesek sesi görüyor musun? Böyle kalır. Bilmez. Ne yapıyoruz? Yumuşacık olması için on dakika bu bez bunun üzerinde bekleyecek. on dakika. Hadi bakalım on dakika bekleyelim. Evet, evet. Ekmeği görüyorsunuz. Pamuk, pamuk, pamuk. Şimdi bunu keseceğim. Şu tepsiyi şuraya alayım. Bir yandan mutfağımı temizliyorum. Ben hijyen, hijyen ustasıyım. Otellerde şefim yani. Kasabane şef, kasabane şefiyim otellerde. Benim her, her işten anlarım. Evet, kesiyorum şimdi. Yumuşacık. Daha da sıcak. Görüyorsunuz değil mi? Bak. Dumanı üzerinde. Sıcak. Hamurlaşma yok. Eğer beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bol bol ekmek yapın diyorum.